Kilo vermek için başlamıştım. Çok kilom vardı o zamanlarda. Kilo vermek için spora başladım. Ee, Yakup hocam teşviğiyle de daha çok antrenmanlara gelmeye başladım. Kilomdan dolayı yapamadığım teknikler oluyordu. Bundan dolayı da ağlayarak antrenman çıkışlarında eve döndüğüm günler oluyordu. Fakat e, bir süre e, sporu bırakmayı düşündüm ama Yakup hocamın teşviğiyle tekrardan başladım tabii ki de. Benim için çok iyi oldu bu durum. E, deprem e, iki bin yirmi üç yılında Türkiye şampiyonu oldum. Türkiye şampiyonluğuna giden süreçlerde her gün antrenmanlarımızı yapıyorduk. Yaklaşık bir buçuk saat gibi bir süreç içerisinde. Tabii ki e, bazı şeylerden fedakarlık etmemiz gerekiyordu. E, yaşıtlarımız dışarıda top oynarken, eğlenirken biz burada bir şeyler çabalamak için çabalıyorduk, yani bir şeyler başarmak için. Türkiye şampiyonluğu depremden önce aldım e, ama Dünya üçün, Dünya Kupası üçüncüsü oldum. Bunu depremden yaklaşık bir ay sonra aldım. Türkiye şampiyonluğu benim için çok heyecanlıydı. E, yarı finalde sakatlık geçirdim. Bacağımdaki tendonu kopardım. E, finale de kopuk tendonla çıktım. Fakat e, mücadelemi en iyi şekilde vererek Türkiye şampiyonu oldum. Benim için çok gururluydu. Özellikle sakatlık geçirip başarmak benim için çok onur verici bir şeydi. Ailem vesaire benim için çok destekçi oldular bu konuda. Her türlü desteklerini benden esirgemediler. Aynı şekilde hocam da benden hiçbir türlü desteğini es- esirgemedi.
Dünya Kupası için hazırlıklara başladık fakat deprem oldu. E, deprem sürecinde evimiz ağır hasarlıydı. E, eğitim için Elazığ'a gittim. E, antrenman için de tekrardan Malatya'ya geliyordum sürekli olarak. Tesisimizde yaklaşık üç ay boyunca vatandaşlar kaldılar. Biz de bundan dolayı yağmurda, dışarıda antrenmanlarımıza devam ettik. Bu çabanın sonucunda da e, Dünya Kupası üçüncülüğüyle taçlandırdım. Bunun için mutluyum. İstediğim sonuç bu değildi. Şampiyonluk hedefimdi ama üçüncülük geldi. Bulgar rakiplerim vardı çoğunlukla. Hani maç biraz zorluydu benim için çünkü ilk defa başarılarımı iki bin yirmi üç yılında almaya başladım. Hani ilk defa çıktığım maçtı Dünya Kupası da benim için çok heyecanlıydı, çok büyük bir ortamdı. Benim için çok heyecanlı ve zorlu bir maçtı. Çeyrek final maçını aldıktan sonra yarı finalde e, yine e, kaybettim. Hani istemediğim bir sonuçtu ama elimden gelen bu kadardı. E, haftada şu an e, üç veya dört gün yapıyoruz antrenmanlarımızı. Maç süreci yaklaştığında da bunu her güne, günlük çift antrenmanlara kadar çıkartıyoruz. Bir buçuk saat ideal e, antrenmanlarımızı yapıyoruz aksatmadan. Amacım dünya şampiyonluğu her zaman gibi. Hedefimden de hiçbir zaman vazgeçmeyeceğim. Dünya şampiyonu olana kadar da yoluma devam edeceğim.
Ömer'den aslında arkadaşlarının, ailesinin çok bir beklentisi yoktu kilolu olduğu için. Biraz da hantaldı. Tabii biz Ömer'e her zaman inandık, her zaman güvendik. Ailesi de her zaman inandı, her zaman güvendi. Ee, Türkiye Şampiyonası'na götürdük. Tecrübe oldu iki bin yirmi iki yılında. Derece yapamadılar. Dediğim gibi iki bin yirmi üç yılına çocuklarımızı, Ömer de bunlardan bir tanesi, iki bin yirmi üç yılındaki Türkiye Şampiyonası'na hazırladık. Bu süreçte Ömer Türkiye şampiyonu oldu. Tesisimizde, spor yaptığımız tesisimizde vatandaşlar kaldığı için, depremzede vatandaşlarımız kaldığı için biz antrenmanlarımızı sokakta, basket sahalarında, yağmurda, karda, kışta antrenmanlarımızı yapıyorduk. Ömer de Elazığ'dan her gün Malatya'ya git gel yaptı yani. Öğlen okuldaydı, akşam burada antrenmandaydı. Zorlu süreçler geçirdi. O da Dünya Kupası'na katıldı. Dünya Kupası'nda da üçüncü oldu. Ardından Avrupa Şampiyonası'na Türk milli takımımızı, Türkiye Kickboks milli takımına seçilmeye hak kazandı. Ve e, burada da ilk şampiyonası olduğu için çeyrek finalde turnuvaya veda etti. Kendisinden ilerleyen süreçlerde daha güzel başarılar bekliyoruz.